Ve balyoz davaları olmak üzere yaptıkları bütün yorumlarda savcı ve hakimleri sert bir şekilde eleştiren ve militan diyen Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin söylemlerindeki ani değişim dikkat çekici.
Şaibeli sınavlarla alındılar. 4000 militan alındı. Olağan mahkemede yargılama olmamıştır. Olağan yargıçlar yargılamamıştır. Olağan savcılar iddianame hazırlamamışlardır. Talimatlarla belli yerlerde hazırlanan iddianameler orada seslendirilmiştir. Eğer bir ülkede adalet yara alırsa devlet yara alır. Adaleti yok ederseniz devleti yok edersiniz. Ne kadar süre geçerse geçsin bu davaları sürdüren, adaleti katleden bu savcı ve yargıçlardan önünde sonunda hesabını soracağız. Anayasa Mahkemesi'ne gülleyle yargıç atıyorlar. Bu yargıya güvenelim mi? Siz savcı da değilsiniz, yargıç da değilsiniz. Siz yasal iktidarın taşeronluğunu yapıyorsunuz. Bunu herkes bilmeli. Eski sıkı yönetim mahkemeleri ne kadar hukuki ise bu mahkemelerde o kadar hukuki. Adaleti katledenler de inanın geldikleri gibi gidecekler. Adaleti katleden bu savcı ve yargıçlardan önünde sonunda hesabını soracağız. Bu mahkemeler olduğu sürece Türkiye'ye demokrasi gelmez. Bu mahkemeler olduğu sürece yargı bağımsız olmaz. Senin hakimlerin, senin savcıların yıldızı belgesi Müslüme. Dönen dönsün, ben dönmesem yolumdan. 160 üye ilk tur seçim yapılıyor, ilk turda boş oy kullanılıyor. Yani bir kendimizi bir görelim bakalım. Bu nedir? Yargının militanlaşması demektir. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu ne diyor? Bu anayasaya aykırı bir uygulamadır diyor. Ben söylemiyorum. Yani yargının kalbi söylüyor bunu, beyni söylüyor bunu. Bize müdahale ediliyor deniyor. Ve sadece savcının emrini yerine getiren polisler var. Hukuka göre, adli kolluk yönetmeliğine göre savcı polisleri alır, kendi verdiği talimatlar çerçevesinde polislerin görev yapmasını sağlar. Polisler de giderler, savcının talimatlarını yerine getirirler.
Yolsuzlukları duyumlar üzerine, ihbar üzerine neyse araştıran savcılar var. Devletin savcıları. Adı üstünde Cumhuriyet savcıları.
Okyanus ötesinden yönlendirilen internet sitelerinin kara çalmasıyla yüz yüzeyiz. Özel yetkili savcılar inandırıcılığı muamma olan ihbarlarla, imzasız şikayet mektuplarıyla, teyit edilmesi gereken bilgi ve belgelerle neredeyse önüne geleni tutuklamaktadır. 74 milyon vatandaşımızın huzuru, Türk ordusunun akıbeti birkaç savcıya ve hakimin kararına terk edilemeyecek kadar önemli ve vazgeçilmezdir. Şimdi çıkmış iki tane hakim, biz diyor, vicdanen rahat içerisindeyiz diyor. Haydi oradan talimat üzerine mahkeme yürütüyorsunuz. Bunlara bir dur demek lazım. Bu gidişata bir son vermek lazım. Hangi partiden olursak olalım, bu ülke hepimizindir. Bu ülkede bir kargaşa olursa, bu ülkede bir iç çatışma olursa hepimiz bundan zarar görürüz. Gelecek nesillerimizin ne şekilde büyüyeceği çok şüpheli hale gelebilir. Peşinen hiç kimseye suçlu gözüyle bakmayacağımız, hukuka saygımızın ve insan haklarına riayetimizin doğal ve doğrudan bir yansımasıdır. Bu soruşturma sonuna kadar sürdürülmeli. Ucu kime değerse değsin, söz konusu hukuki süreç sağlıklı ve düzgün şekilde ilerletilmelidir.